Canlarım, biten kozmetik ürünlerimden bahsedeceğim. Memnun kaldım mı, kalmadım mı? Düş-
İstanbul'da özellikle yaşayanlar için diyorum. Bol bol Rexona bitireceğiz. Çünkü hava kırk dereceyi görüyor arkadaşlar. Rexona'nın yetmiş iki saat e, deodorantından gerçekten memnun kaldım. Tabii ki bu sıcak havalarda sık sık duş aldığımız için bir saç kremi bitirdim arkadaşlar. Bu saç kremini alın. Bakın reklam değildir. Kendim aldım.
Gerçekten saç uçlarımı dahi yumuşacık etti ki.
Kokusu da harika, fiyatı da uygun. Yani yüz küsür liraya falan almıştım yani ve üç ay gitti. Her gün kullanmama rağmen, her duşumda yani kullanmama rağmen üç ay gitti.
Victoria's Secret'ın e,
Body mistleri. Bitmek üzere. Zaten şuradan görebilirsiniz. O kadar iyi bir koku ki. Yani fresh, meyveli, aromatik.
Biten bir maskaram var. Maybelline'in Sensational mı ne, ondan işte.
Bakın benim kirpik yapım kısa ve sıktır. Onu bile böyle tek tek ayırıp uzun hale getirebiliyor. Tavsiye ederim. Bakın benim kirpiklerim kısa ve sıktır. Onu bile sık böyle ayırıp hacim verip uzatıyor. Farmasi'nin eyeliner'ı. Farmasi'de kullandığım ilk ürün diyebilirim. Bir arkadaşımdan görüp almıştım. Böyle ince uçlu eyeliner sevenler ve rahat eyeliner çekerken çalışmak isteyenler varsa bunu öneririm. Aylarında sık sık duş aldığımız için bol bol şampuan ve saç kremi bitiriyoruz. Bundan inanılmaz memnunum. Kafamın içi o kadar rahatlıyor ki. Biraz saçımı döküyor ama o freshliği hiçbir şey değişmem. Yatıştırıcı bakım arkadaşlar Head and Shoulders'ın. Ama saç bakım kreminden memnun değilim. Saçlarımı sürüyorum ama rahat tarayamıyorum. Zaten fark ettiyseniz şuraya kadar kullanmışım. Bilmiyorum. Pure Beauty C C krem. Arkadaşlar C C demez, C C olmasına bakmayın. Çok yoğun. Ve günlük makyajlarda size tavsiye ederim. Fiyatı da uygun. Ben yüz elli lirayken aldım. Ee, kapatıcılık oranı yüksek. Ee, yani B B krem gibi değil. C C krem yapısı yoğun. Bilginiz olsun.
L'Oreal'in şöyle bir yüz temizleme jeli var arkadaşlar.
Temizliyor mu? Temizliyor. Kokusu da güzel. Ama böyle çok hani parfüm parfüm bir ürün de değil.
Cildimi biraz kuruttu mu? Kuruttu temizlerken.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sizler bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.